Yani işler biraz sakat şu an. Hatta ölmüş de olabilirim. Bilmiyorum. Saymıyorum şu an damage çünkü 3 6 falan filan öldüm herhalde. 3 3 3 1. Hop. Counter spell.
Mistakes were made.
Bir dakika ne? Bir dakika ne? Kazandık mı? Bir dakika ne? Kazandık mı?
That was folly.
Bir dakika ne? Ne? Bir saniye ne? Bütün ataklarını harcadı. <laughs> Kanka geçmiş olsun. Ay. Şaka mı yapıyorsun sen bana şu an? <laughs> Oğlum kessene, manyak mısın sen? Kes lan o Dark Iron Dwarf'ı, çılgın. <laughs>